Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani yapmamam gereken bir şey yapacağım. Randomlarla beraber aşamalı kasacağım. Şu anda elmas ikiyim. Ta şuraya kadar geldiydim. Randomlar yüzünden düştüm. Neyse. Şimdi bunu tedavi etmeleri lazım randomların. Elmas ikide beş bin iki yüz yetmiş birdeyim. Bakalım e, videonun sonunda kaça varacağız? Şöyle en yükseğim de beş bin sekiz yüz kırk altı. O da yani bu sezon yaptıydım beş bin sekiz yüz kırk altıyı. Neyse yapalım. Bakalım ilk girişimizi yaptık. Bir saniye. Tamamdır. İlk girişimizi yaptık. Ödül avı kayan yıldız. Ee, ne yasaklamalıyız? Kırmızı takım başlıyor. Hmm, ne yasaklayabilirim? Dur bakayım bir şuraya. Gördüğünüz gibi böyle bir tik yasaklama havası var bende. Neyse geçen maç tik yüzünden kaybettim. Çok gıcık bir karakter. Evet, Assassin için seçme sırası, seçsin bakalım. Bibi ne yapacaksın burada Bibi ile? Gözünü seveyim, burada Bibi ile ne yapmayı düşünüyorsun yani? Ha? Ne yapacaksın? Adamlara balon mu atacaksın? Ne yapacaksın? Balon da ataman ki ultin yok. Allah Allah. Yani ne diyeceğimi şaşırdım artık. Burada Dynasa'dan yasaklansın yani bu boş bir karakter. Ben burada Colt alırım. Colt ya da Piper. Piper gitmiş zaten. Colt'umuzu aldık. Diyelim şöyle. Bekliyoruz şimdi. Bizim makal bizim değil yarısı. dokuz level. Ha. İşimize gelir mi? Gelir tabii ki de. Bibi yani on bir level Mac geldi karşıya. Ben ne yapabiliriz ki biz buna ya? Evet, sıfır saniye. Son hazırlığı yaptık mı? Her şey hazır. Tamamdır. Bakalım önce bir elmas şu geçelim. Ondan sonrası Allah kerim. Neyse başlayalım. Ekranım çok parlak. Neyse. Şuradan önce bir otokip. Abo. Çok hızlı atıyormuş ya. Oha! Lan dokuz level diye işimize gelir dedik.
Herif yok etti. Bize. Al ya. Crow da gitti. Oha, tek de üç yıldız aldık mesela. Yıldız sistemini hiç anlamıyorum ya. Hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Allah! Son gücümle daldım yani. Ben daha ne yapabilirim? İki kişi aynı anda öldürmüşüm. Ah, bu da üç oldu. Lan dur. Lan sıkma. Vurma oğlum, vurma. Vurma. Hayır ya, öleceğiz ya. Az kaldı. Aha, bir ulti geliyor. Patlatacak Mandy. Tamam. Bizimki ultisini değiştirdi. Ne olduysa artık. Bir halt da gelmemiş öyle. Aha. <laughs> Haha işte. Oğlum ben hiç yıldızlar bakmamışım. on sekize yirmi diyor. Aga ölüyorduk az kalsın. Fark ettim de onu. Şimdi başlayalım. Şöyle bir alkışımızı basalım ki adamlar sonradan şey olmasınlar. Lan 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 lan. Dur lan dur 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 dur. Ben de ben de sen benim gücüme gidiyorsun artık, yeter. Ben de Allah'ım. Evet. E sen ne yapmaya çalışıyorsun bir bacak boyunla ya? Oha, ikisini de mi aldı lan o? Bana da vurma ne olur o ultiyle ya. Sinirim zıplar vallahi. O ulti bana denk gelmedi Allah. Hadi lan Bibi, seçtin bari. Bir halt yaptım yani. Niye dibime gizli giriyor bu herif anlamadım. Aa, aa, öldüm. Keşke atağa kalksaydım iyi ki olarak. En azından ölmeden önce. Aha. Wow. Wow man. Yavaş ol man. <laughs> Beyler alın onu. O çok tehlikeli bir eleman. Çok tehlikeli bir vatandaş. Evet, on sekize yirmi gidiyoruz şu an. Kessek mi onu? Onu kessek mi sanki? Ha? Onu kessek mi sanki? Tamamdır. İlk maçımız randomlar sayesinde kazandık şu anda. doksan dokuz artı aldık.
Şimdi devam edelim. Bakalım şimdiki maçımız, hemen eşleşmeyi yapıp gel. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kayıt kapalıymış. Hiç fark etmedim de. Ben de diyorum dakika niye ilerlemiyor? Şu anda bir bir durum. Yani kaz- az önceki maçı kazandık. Görmediniz büyük ihtimal ama. Kısaca anlatayım. Orada sonda Piper adamların kafasına atladı bizim Piper. Allah'tan mavi yıldız bizdeydi, kaybetmedik ama. Randomlar aha bir şey yapıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor. Neyse <laughs> yapacak bir şey. Kaç, evet evet az önce yapman gerekeni şimdi yapabilirsin. Bence de. Evet ya. Lan gel lan gel lan. Senden korkan senin gibi olsun lan. Tamam. Güzel. Güzel, on dokuza yirmi kazandık. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda altın elmas ikiye son maçımız. Elmas ikiye geçelim. Hmm. Crow'cum sen benimle gelir misin be? Hadi bay bay. Yani burada Crow yasaklamak çok önemli. Hiperli Crow hele çok sıkıntı yapıyor. Kurvetine bak, bende de var ha, haberin ola. Ben seçmeyeceğim de. Hmm. Leon. Leon seçeceğim. Frank mi öneriyorsun? Lan oğlum seç, sen seçeceksin ya. Kendisi seçecek sonra bana sen seç diyor. Hiperi var da altın üç ama bu herif altın üç mü? Bunu da bilmiyorum. Kayıt kapalı değil değil mi? Heh, iyi. Hmm. Le Leyla var. Kurvetina var. Hepsinin Brawl Pass var. Gene öldürdük. Mortis'in Squidward Mortis'i var. Yokmuş. Şey, ama ama nasıl ya? Brawl Pass'i vardı nasıl? Neyse fazla sorgulama. Allah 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 Allah. Abo. Yivli cephane var. Abo. Abo. Nane yedik, nane yedik.
Abo çabuk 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 çabuk. Dikkatli olun. Ordu geliyor. Hop. Ha ha. Ver bakayım sana şu elmas. Sen beni nasıl görüyorsun? Aa, anama bak, beni görüyor. Görüş eşyasını kullandığını hiç sanmıyorum bu arada. Mortis. Duvarların yaratığı. Gecenin değil ya, duvarların o. Siz yanlış biliyorsunuz. Brawl Stars'la hemen düzelsin onu. Evet like kanka, o etkinlik çoktan bitti ya. Herkes dislike'ları kuşandı. Öyle bir etkinlik tekrar istiyorum Supercell. Herkes like atıyordu, çok hoşuma gitti benim o. Yaptığın etkinlik. Ben niye Leon'la düzgün oynayamıyorum? Herkes düzgün düzgün oynuyor. Oğlum benim internet niye çıkmıyor? Evet. Teşekkürler. Öleceksin şimdi. Tamam, bence de sen kazandın. Ya, hadi bakayım. Geri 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 geri. Geri geri geri. Allah ben aldım ya yanlışlıkla. O zaman biz kaçalım. Oğlum ben de yedi elmas oldum. Beni de koruyun. Hayır. Tamam. Tamamdır. İlk maçımızı aldık. Bunu düzeltmeleri lazım. Randomların gerçekten elmas üçe beni çıkartıp gizemli yapması lazım. Bu arada arkadaşlar en başta profili gösterdim ya. Oradan arka, arkadaş ekleyebilirsiniz. Kabul ederim. Bakalım şimdi gidiyoruz. Fazla uzun olmasını istemiyorum ama eğer bu maçı kazanırsam bırakacağım. Elmas üçte bırakacağım. Çünkü part iki, part, part iki. Evet, part iki yapacağım çünkü. Yoksa bu video bayağı uzun bir video olacak ve şu an benim o kadar sürem yok. Ananı geldi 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 gene. Aha, gel bakayım sen buraya. Sen hayırdır lan, az önce bana art artistlik taslıyordun. Ee, git bakalım sen nereye gideceksin? Ama sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta çıktı o çalıdan. İyi, iyi. Çakal. Oğlum bu herif hile herhalde ya. Ananı gitti bizim şeyler. Oha onu da kesti. Oha. Ne yaptı lan bu herifler? Yok ettiler bizi. Al koş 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 koş. Aha bizimki bir şey yapmış. Bizimki bir şeyler yapmış. Çok belli. Kanka dursana. Kanka mal mısın ya? Of, duvarı yok ettin kanka. Adam duvarı öldürdü ya.
Evet kanka. Evet. Çok mantıklı bir hareketti. Randomlar böyle işte. Maç kaybedeceklerini anlıyorlar. Olduğu yerde kalıyor böyle. Sanki olduğu yerde kalınca maç kazanacağız. Atağa kalksan daha iyi yani. Bir şey diyeceğim, bu ilk maç mıydı? Yo, daha önceden de kazandıydık. Ben iyice kafa gitmeye başladı. Şöyle gizemli olmak istiyorum ben. <laughs> Bizim kulüpte biri ustalar olmuş. İlk defa hayatımda öyle ustalar aşamasına geçti diye ilk defa yazı gördüm ben. Gel lan. Gel lan. Ne oldu orada? Hmm. Klon niye basıyorsam artık? Ne işime yarayacak? Klon beni koruyor değil mi şöyle? Böyle bir kalkan oluşturuyor. Klonu basınca kalkan geliyor değil mi? Oğlum internet. Tamam. Kardeş sen gene like atarsan beni çıldırtacaksın Leyla. Leyla. Oğlum bizimki niye duvarları çok seviyor bizimkiler? Aa! Kesti mi? Vay mı? Geliyorum. I, I am going you. Hop al bakayım sen onu. Tuttun. Bu randomlar niye böyle lan? Hani arkadaşlar kesinlikle siz bu randomlardan daha iyisinizdir. Lütfen şu arkadaşlık isteğini atın beraber kız kanka. Aga ya. Ben bir şey demiyorum ya. yetmiş beş. Videoyu uzatmak. O filmlerimi de gö- baksana herif aşamada şey olmuş böyle ustalar olmuş artık nasıl bir şey yaptıysa. <clears throat> Gelelim bu haritaya. Nita. Nita seni uğurlamak zorunda kalıyorum. Nita'yı uğurlayalım bence de. Nita'yı gönder. Nita lan Nita. Allah'ım. Grey gösterdi ya. Görebiliyor musun aga? Bu tam bir random oyuncu.
Evet. <laughs> Allah'ım. Kafayı yersin var ya. Kafayı yersin. Ah soygun sen. Evet, cevap veresim gelmiyor. Bu mu Crow mu diyor. Allah'ım zaten Crow yani. Bu mu seçeceksin soygunda? Al işte o da gitti. Kardeş ben de aynı oynamayı beceremiyorum. Sağ o da aynayı vermeyeceğim. Almayacağım yani. Ben baz alacağım. Yani ben cidden böyle bir şey görmedim ya. E niye? Niye yani? Soruyorum niye? Allah. Neyse. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere son durumumuz budur. Şu an çok iyi bir pozisyondayız. Görüyor musunuz ya? Oha yeniyoruz oğlum, ne yapıyoruz biz? Oha çok iyi yendik ya. İnan, inanabiliyor musunuz siz arkadaşlar şu randomların oynayışına ya? Allah Allah. Adam bir bitişmiş. Ne yapacağım burada? He? Cidden. Ben bir şey diyemiyorum artık. En başta da birazcık kötü ya oynadık ama. Adamlar direkt yok etti. Tufa aynen Tufa. Evet. Bence de Tufa çıktı karşıya. Oğlum salsana beni. Benden ne istiyorsun sen? Hop hadi bakayım. Geliyorum. Vurma lan. Onu da denk getirmem lan. Sana hızlanıyorum ki vururken. <laughs> yetmiş yediye yetmiş beş. Kim yaptı o yetmiş beşi? Kim o kadar hasar vurdu? Sen mi vurdun? Kasayı vurabilir mi o? Bence vuramaz. Ultra speed vakti. <sighs> Gerçekten canım çok sıkıldı biliyor musun? Uğraşıyorum. Deniyorum. Ah gebert aga gebert bıraktım ya. Al oynamıyorum arkadaş. Aga oynamıyorum al ya. Senin olsun değil mi? Evet arkadaşlar maç son sonucumuza bakalım. Hemen şu anda beş yüz otuz on ikideydim. Yok kaçtaydım ben? beş yüz iki yüz ellilerde bir şeydim. iki yüz ellilerde bir şeydim de. Yani randomların bana kat, hayatıma katkısı hiçbir şey.